Arkadaşlar, herkese Fransa'dan iyi akşamlar diliyorum. Bugün çok rüzgarlı, fırtınalı bir gün var. Size yine kedilerle alakalı bir video çekmek istiyorum. Çünkü bu video çok sevildi. Onun için devam ettirmek istiyorum. Kısa bir video yapacağım ama hem çevreyi görün hem de bizim minnoşları görün istiyorum. 4 tane kedimiz var. Şu an bir şey söylemiyorum onlara. Ama dikkat edin. Birazdan şimdi komut vereceğim. Verdiğim komutta kedilerin geldiğini göreceksiniz. Arkadaşlar, ne kadar rüzgar var görüyorsunuz. Hadi deneyelim arkadaşlar, ne dersiniz? Hadi başlayalım. Gel kızım, gel. Gel. Gel, gel pis, pis, pis. Gel pis, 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 pis. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Evet. Azılı düşman geldi. Gel, Beşiktaş da geliyor. Beşiktaş bunların arasında en akıllısı zaten Beşiktaş. Ben onu çok seviyorum. <laughs> Bebeğimsin benim. Bir de Duman var. Gel Duman. Gel kızım. Gel. Duman'ı çağırıyorum. Şu anda gelmiyor. Gel Duman. Gel kızım. Gel. Yok. Duman inat etmiş, gelmiyor. Ama iki tane talimatımızı alıp gelen kedi var. Ben şimdi Duman'a doğru gidiyorum. Gel Duman. Gel bebeğim. Gel. Gel Duman. Evet. Beşiktaş inatla beni takip etmeye çalışıyor. Fransa'da yaşam videoları arkadaşlar. Normalde sokaklarda böyle hayvan bulmak çok zor. Yani ne kedi ne köpek bulabilirsiniz ama burası köy hayatı olduğu için burada da terk edilmiş kediler var. Zaten bunların hepsi arkadaşlar bu arada hepsi kısırlaştırılmış. Yani bakın görüyorsunuz. Kısırlaştırılmış bu kediler. Ama tabii ki kısırlaştırılmamış kedi de var. Yok değil yani. Ama Duman'a çok kızdım bugün. Çünkü Duman benim talimatımı almıyor. Gel Duman. Gel kızım. Gel. Gel. Ya bu da geldi. Bakın. Bu da geldi ama Duman bir türlü gelmiyor. Gel Duman.
Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel Duman. Evet arkadaşlar. <laughs> Ne yaptıysak da Duman talimatlarımızı almadı ve Duman açıkçası gelmedi. Arkadaşlar, size Duman'ı göstermek istiyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzellik bir duman. <laughs> Evet arkadaşlar, Duman Türkçe talimatlarımızı almıyor. Ben Fransızım diyor. Beşiktaş orada kapıda hazır olarak bekliyor. Burada yine azılı düşman burada. Hepinize Fransa'dan iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kedilere Türkçe öğretmeye devam. Bu videoları beğenin. Çünkü Fransa'da yaşam eğlence üzerine videoları çekiyorum. Hepinize tekrardan iyi akşamlar, iyi geceler, hoşça kalın. Gel. Gel pis pis. Gelmeyin, gelmeyin, tamam. Video bitti. Gelme Beşiktaş.